Beklemek hiç bu kadar güzel olmamıştı.
Vakitlice gelemedim. Babam hasta.
Geçmiş olsun. Senin gibi bir kız olduğu için baban çok şanslı.
Asıl ben şanslıyım. Babam hiç kırmadı beni. Hep el üstünde tuttu. Peki sen Akçora? Adın dışında hiçbir şey bilmem. Senin ailen, baban.
Kimsem yok benim. Babam ben çocukken öldü. Düşmanları tarafından öldürüldü. Daha sonra annem gitti. Çok kısa bir süre önce de kalan son ailem, erkek kardeşim öldürüldü. Bir yurdum, bir de sana olan sevdam kaldı.
Bir daha kimsem yok deme. Artık ben varım. Her birinin yerine severim seni.
Sen bana bir armağansın. Gerçek olamayacak kadar güzel bir armağan.
Niye imkansızmış gibi konuşursun?
Öyle değil mi Fatma? Ağabeyin, baban seni benim gibi bir tüccara verirler mi? Üstelik seni isteyen bir beyoğlu varken.
O iş bitti. Ben onlara cevabımı verdim.
Hem denemeden bilemeyiz ki. Bir gün obaya gel. Seni bizimkilerle tanıştırayım. Hı?
Sen bana böyle güzel bakarken ben nasıl hayır derim? O gün de gelecek. Fatma, o gün geldiğinde şayet ailen rıza göstermezse benimle onların arasında kalacaksın. Hangimizi seçeceksin? O gün sana elimi uzatsam tutar mısın?
Bunun cevabını o gün gelirse alırsın. Hakkını helal et Akçaorhan. Çetin bir vazifeye giderim.
Ne vazifesi? Tehlikeli mi? Fatma tehlikeliyse sen niye gidersin?
Ben bacıyan başıyım. Benim her günüm böyle. Bir gün bir Moğol, bir gün Bizanslı.
O vakit kendini koruyasın Fatma. Senin yanındayken sonsuz bir düşteyim. Sen gittiğinde kabuslarım başlıyor. Ne yapacağım ben seninle? Nasıl olduracağım olmazları?